Billahi. Alma oğlum, alma daha çok.
İşte attım.
Çek beni. Arkadaşlar şimdi eve büyük bir cardın girdi. Cardını şimdi şu aşağıda gördüğünüz yere girdi. Biz de mecbur dolabı sökmek zorunda kaldık. Çünkü öyle bir yere girdi ki. Şimdi şöyle karşıya durmuşsun.
Durdum. Vurayım mı baba sıçrarsa?
Sen kameraya odaklan oğlum.
Tamam.
Şimdi gerekli tedbirlerimizi aldık.
Kapılar mapılar kapalı.
Şimdi şuraları kapadık.
Her yer kapalı.
Tamam, güzel, her taraf kapalı.
Hı hı. Şu yerde arkadaşlar. Şu bak boşluk var ya. Bakın işaretini. Aa bak. Aa burada. Şimdi orayı çıkartıp kocaman boyu. Her an her yere çıkar. Aa!
Gel. <clears throat> Gördüğünüz gibi Cardın şu anda burada. Gel. Gel hadi gel. Gel. Oradan değil, oradan değil, oradan değil. Gel dışarıya. Ağaçı gidiyor şu an. Gel şuraya. Tamam gitti.
Gitti.
Tam orada şu anda. Al oradan çek oğlum.
Hani?
Yanına git, araba, arabayın arka tekerini oradan.
Nerede?
Kameraya bak oğlum. Kameraya, kameraya. Tamam tamam gel.
Şimdi farenin yanına gidiyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şurada. Bak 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 tipe bak. Aa gördüğünüz gibi gitti. Artık nereye giderse gitsin arkadaşlar. Herkese iyi günler, kolay gelsin. Teşekkürler.